Rabbim amin, amin, amin. Bazı yerlere seferler düzenleniyor. Çanakkale gibi türbeler, bundan bir sıkıntı var mıdır? Değerli kardeşim, kabirleri ziyaret hususunda sıkıntı şuradan kaynaklanır. Cahiliye insanı kabirleri sayar, onlarla iftihar eder ve mezardaki ölüleriyle efendim övünürdü. Eğer ölülerine tapan bir millet varsa kabre gitmesi haram olur. Eğer tapmak için gidiyorsanız hiç, hiç tavsiye etmem. Efendim, yani çok yanlış bir yer. Yani ölün diriye nesi olacak ki? Ama Efendimiz ne demişti bu böyle bir alışkanlığı olan kabre? Kuntu neheytukum an ziyaretil kubur fezuruha. Şimdiye kadar sizi kabir ziyaretlerini yasaklıyordum ama artık ziyaret edebilirsiniz. Niye? İbret almak için. Bir başka hadiste de onu söylüyor. İbret alın, ölümü, ölümden ibret alın. Elhamdülillah yani bugün öyle bir şey yok. Eğer varsa onun için gidilmez. Tazim için kabre gitmek caiz değildir. Ama ibret almak için, dua etmek için olur. Ölüye dua Kur'an'ın da bize öğrettiği bir adaptır. Unutmayalım. Ölüye başka ne edeceğiz? Gazel mi okuyacağız? Elbette dua okuyacağız. Ama dediğim gibi Çanakkale'ye de giden bunun için gitmeli. Yoksa herhalde tapınmaya gidiyorsa hiç tavsiye etmem. Ama ibret almak için gerçekten de ibret alınacak bir yer. Nasıl ibret alınacak bir yer? Prizrenli Hacı'nın, Kudüslü Muhammed'in, Medineli Ahmet'in, efendim Kerküklü Mustafa'nın yan yana yattığı yeri görün de Çanakkale kiminmiş orada anlayın. Ve biz dün neymişiz? Ve bugün Çanakkale satanlar ne satıyormuş gerçekten? Onu anlayın. Bu güzel bir şey değil mi? Evet.